Herkese tekrardan günaydın arkadaşlar. Bugün e, Belgrad'dan ayrılıyorum. Niş şehrine geçeceğim. Niş şehrinden de Makedonya'ya gitmeyi planlıyorum. O zaman hadi dışarı çıkalım ve neler olacak, nereye gideceğiz hep birlikte görelim. Şimdi Sırbistan'ın Niş kentine geldim. E, hostele yerleştim. Bugün burada kalacağım. Büyük ihtimalle yarın e, Makedonya'ya geçeceğim. E, eşyalarımı hostele bıraktım. Şimdi hep birlikte çarşıya gidelim. Bakalım çarşıda neler var. Hep birlikte görelim. Belgrad'da olduğu gibi Niş şehrinde de çok sayıda kasino, kumarhane var. Şimdi onları da e, görmeye çalışacağız hep, hep birlikte. Şu an Niş kentinin merkezindeyim. Böyle kasinoları görebilirsiniz. Burası e, Niş'in Niş kentinin en e, yoğun bölgelerinden bir tanesi. Şimdi devam edelim.
Bayağı güzel. Herkese tekrardan merhabalar. Şu anda Üsküp'te hosteldeyim. Ee, birazdan buraya buradan ayrılacağım. Ee, Türkiye'ye doğru yola çıkacağım. Ee, biraz rahatsızdım, o yüzden e, Makedonya'ya geldiğimde burayı çok fazla çekemedim. Çünkü e, rahatsızlandım. Bir iki gün e, yatakta kaldım, çıkamadım. Neyse, bunları konuşuruz. Şimdi size kaldığım hosteli biraz göstereyim. Sonra e, zaten e, dışarı çıkacağız. Havalimanına gideceğiz. Ondan sonra da e, Türkiye'ye gideceğim. İzmir'e bileti kestim. E, burayı biraz göstereyim size. Sonradan e, videomuza kaldığımız yerden devam ederiz. Böyle bir hostelde kalıyorum. E, odaları şu an gösteremiyorum çünkü e, içeride yatan insanlar var. E, buraya dünyanın her yerinden insanlar geliyor. Türk de geliyor. E, Türk arkadaşlar da vardı burada. Onlarla da tanıştım. Şu an e, sabah saatleri olduğu için e, kimse yok buralarda. Böyle e, lavaboyu falan göstereyim çünkü şöyle bir lavabosu var. Banyo da bu tarafta. Burayı da size göstereyim. Böyle de bir banyosu var. Burası e, günlük dokuz euro civarına geliyor. E, başka bir hostelde daha kalmıştım ben ama orayı beğenmedim. Buraya geldim. Burası bayağı e, güzeldi, beğendim. E, Valentin iki bu hostelin adı. Eğer Üsküp'e gelirseniz e, Valentin iki hostele gelebilirsiniz. Burada ortak kullanımlı e, salon. Burada da içeceğinizi, yemeğinizi yapabileceğiniz bir alan var. Buzdolabısı var. E, sigara kullanan arkadaşlar için balkona çıkıp sigara içebiliyorlar. E, şimdilik bu kadar. Hostelimiz böyleydi. E, odaları dediğim gibi çekemedim çünkü içeride e, uyuyan insanlar var. O yüzden size burayı göstermek istedim. Böyle bir yere geldim. E, Bilet aldım, otobüs bileti havaalanına. Yalnız sıkıntı şu, e, burada bekleyeceğimi söylediler ama otobüsün numarasını falan sordum. Numarası falan yok dediler. Yani şu anda hangi otobüse bineceğimi bilmiyorum. Sadece e, burada dur dediler. Saat on iki yirmi geçe otobüs gelecek dediler. Ama hangi otobüs, nasıl bir otobüs, numarası kaç söylemediler. Yani sordum, numarası falan yok dedi. Sadece burada dur dedi. Ben de duruyorum, inşallah bir aksilik olmaz. Otobüsü kaçırmam çünkü e, bilet kestim Türkiye'ye. Eğer uçağı kaçırırsam biletim de yanmış olacak. O yüzden inşallah e, doğru otobüsü bulabilirim. O şekilde havaalanına gidebilirim. Size burayı da biraz göstereyim. Böyle bir yerde duruyorum. Otobüs buraya gelecekmiş. Buradan binip havaalanına gideceğim. Ama nasıl bir otobüs tam bilmiyorum. Şu anda bekliyorum. İnşallah otobüsü kaçırmayız. Burası e, Makedonya Üsküp. Otobüse bindim. E, Üsküp havaalanına geldim. E, şu anda saat iki civarında. E, uçağım saat e, üçü yirmi geçe kalkıyor. Bir saat yirmi dakika civarında <clears throat> bir bekleme e, zamanımız var. Burada uçak saatini bekleyeceğim. Sonra da İzmir'e doğru yola çıkacağız. Bu arada üstümü değiştirdim çünkü uzun kollu giymiştim ama e, çok sıcak oldu. O yüzden değiştirdim. Kısa kollu bir tişört giydim. Uçak saatini bekleyelim. Sonra da İzmir'e doğru devam edelim. Şu an uçağa bindim. İzmir'e doğru gidiyorum. Birazdan uçak kalkacak. İzmir'e doğru hareket edeceğiz. Bu arada neden İzmir'e bilet aldım, İstanbul'a almadım? Onu da e, bir
Baby, you You give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx.
İzmir'e geldim arkadaşlar. Şu anda İzmir'deyim. Ee, Basmane'de bir tane e, hostel kiraladım. Günlüğü altmış liradan. Ee, İzmir'e neden geldiğimi de hemen söyleyeyim size arkadaşlar. Çünkü e, her zaman İstanbul'a uçaklar ucuz olmuyor. Bazen e, İzmir ya da Antalya gibi yerlere gelirseniz daha ucuz bilet bulabiliyorsunuz. Ben e, bileti bin üç yüz lira bin dört yüz lira civarında bir paraya e, kestim. Eğer İstanbul'a gitseydim üç bin beş yüz T L civarında bir para ödeyecektim. Yani arada bayağı bir fark var. O yüzden eğer yurt dışına e, çıkacaksanız eğer e, diğer şehirlerden de bilet bakabilirsiniz. Daha ucuz olabiliyor. Bu da e, aklınızda bulunsun. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. E, bugün buradayım. Belki birkaç gün daha İzmir'de kalabilirim. Ondan sonra e, nereye gideceğimi tam olarak ben de bilmiyorum. E, diğer videoda görüşürüz arkadaşlar. İzmir'den e, sevgiler, saygılar. Görüşürüz arkadaşlar.